Değerli kardeşlerim, Arifler Yolunun Esasları isimli programımızın inşallah bugün beşincisini icra edeceğiz. Cenab-ı Hak rızasına uygun ve cümlemizi müstefid eylesin. Efendim, bu programda da Hatme-i Hacegan'ı mevzu edineceğiz. Tarik-i Nakşi'nin esaslarından, rükünlerinden birisidir. Hatme-i Hacegan'ın en önemli özelliği de Tarik-i Nakşi'ye mahsus olmasıdır. Zikirdir, rabıtadır. Diğer tariklerde de, meşreplerde de var. Ama Hatme-i Hacegan deyince bu Nakşilere mahsus bir ibadettir. Halka halinde bir araya gelinip topluca Allahu Teala'nın zikredilmesidir. Kur'an-ı Kerim'den surelerin, salavat-ı şerifelerin ve başında sonunda istiğfar çekilerek yapılan nurani, şirin, çok sevaplı bir ibadettir. Hatmeye Sadat-ı Kiram çok önem vermiş. Bu müstehap bir ameldir fıkıh bakımından. Yani farz, vacip, sünnetimiz var. Bu da müstehaptır ve çok faziletlidir. Sadatlar bunu hiç terk etmemiş. Yani iki eli kanda olsa terk etmemiş. Mesela rahmetli Gavsımız Seyyid Abdülbaki el-Hüseyni Kuddise Sırrı Hazretleri ile ilgili bir hatıra nakledeyim. O Diyarbakır yolundan Siverek'ten geçip de menzile gelirken orada bir göl var. Eskiden orada motorlar çalışırdı. İnsanları taşımak için arabaları. Hatta belli saatten sonra da çalışmaz, geç kalırsan kalırdın orada yani. Şimdi elhamdülillah köprü yapıldı. Allah-u Teala o köprüyü yapma kararı verenlerden razı olsun. Çok büyük kolaylık oldu, hizmet oldu. Geçiliyor. Oradan motorla geçtiği zaman tabii akşam namazına bir yarım saat kalmış. Belli ki hatme sıkıntıya girecek, yapamayacak köye devam ederse. Oradaki çallığın arasında bir bahçeye oturuyor, yanındakilerle hatmesini yapıyor. Ondan sonra yoluna devam ediyor. Yani bak, yolculukta Allahu Teala namazı ikiye indirmiş. 4 rekatlık namazlar kasredilir. 2 rekat. Böyle bir ruhsat olduğu halde, yani hatmede de haydi haydi bu ruhsat olduğu halde o gene hatmesini geçirmemiş. Buradan ne anlıyoruz? Hatme ibadetinin ne kadar kıymetli, ne kadar faydalı, ne kadar sevaplı olduğunu, saadatlar nezdinde ne kadar değerli olduğunu anlıyoruz. Bize inşallah işaret olsun, ibret olsun. Biz onu yapamazsak da hiç olmazsa gündüz normal şartlarda hatmemizi geçirmeyelim yani. Kaynaklarımız Şeyh Abdülhalik Gucdevani Hazretlerinin bu ibadeti tertip ettiğini söylüyor.
Çok büyük zattır. Tarik-i Nakşi'nin pirlerindendir. Yani Hacı Abdülhalik Gücdevani, Şah Nakşibend, Hacı Ubeydullah Ahrar-ı Veli, İmam-ı Rabbani, Mevlana Halid Bağdadi gibi büyüklerimiz Kaddesallahu esrarehum pirler mertebesindedir. Tabii ki Kur'an ve sünnete dayalı bir ibadettir. İbadet başka türlü olmaz. Olursa bidat olur. Başında ve sonunda istiğfar çekilir. Bu çok önemli. Bütün tarikat adabı ile ilgili ibadetlerde hepsinde vardır. 25 sefer çekilir, 33 sefer çekilir. Daha önceden 25 estağfurullah çekiyorduk. Gavs-ı Hazretleri bunu 33 olarak da çekilebilir diye yeniledi. Daha fazla da hatta çekilebilir deniliyor. Bu çok önemli istiğfar. Bizim halet-i ruhiyemizi de ona paralel tutmamız lazım. Baştaki istiğfar, Allah-u Teala'nın huzuruna çıkıyoruz. Onu zikredeceğiz. Kalbi ve ruhi bir temizliktir. İstiğfar günahları temizler. Kalbi nurlandırır. Efendim. O yüzden hani ibadete istiğfarla giriyoruz. Sonundaki istiğfara gelince peki ibadet ettik, şimdi sonunda niye istiğfar çekiyoruz? Orada da sofilerin güzel bir anlayışı var elhamdülillah. Yani biz bu ibadeti Allah rızası için yaptık. Adabına, erkanına uygun olarak yapmaya çalıştık. Ama Ya Rabbi biz senin şanına uygun, azametine münasip bir ibadet yapamadığımızın şuurundayız. Noksanlarımızı, kusurlarımızı affet, onunla beraber kabul et diye boyun büküyoruz. Yani bir ucba girmek yok. Tevazu içinde Cenab-ı Hakk'ın azamet ve izzetine yakışır bir ibadet yapamadığımızın hissiyatıyla, şuuruyla o istiğfarı çekiyoruz. Bu çok güzel. Yani çünkü ibadetlerdeki en büyük tehlike, hele de farzların, vaciplerin, sünnetlerin üstüne böyle nafileleri koymuşsun. İnsan nefsi buradan ucuba girebilir. Yani maşallah ne güzel bak hatme de yaptık diyebilir. Beğenebilir kendini, ibadetiyle ucuba girebilir. Bu sonundaki istiğfar o ucbu keser inşallah. Bütün tabi Sadat-ı Kiram'ın adabı her zaman söylediğimiz gibi Kur'an ve sünnet menşeilidir. Yani oradan alınmadır. Zaten oradan alınmazsa saadatlar onu yapmaz. Bidat olur çünkü. Mesela orada ne okunuyor? Salavat-ı şerifeler okunuyor. Hem başında hem sonunda. Esas zikir ortada, merkez zikir ortada. O salavat-ı şerifeler Ahzab suresinde bize emredilmiş. 5 vakit namazımızın tahiyyatında da onu biz okuyoruz. Salli barik olarak. Yani aynen onun gibidir. Oradan alınmadır. Büyük hatmenin merkezinde 1000 adet İhlas-ı Şerife'yi okuma vardır. Tabi Fatiha-i Şerifeler de var. Fatiha-i Şerife'yi anlatmaya zaten ihtiyaç yok. Kur'an-ı Kerim'in hulasasıdır. Kur'an-ı Kerim'in birinci suresidir ve Kur'an-ı Kerim'in bütün muhteviyatı Fatiha-i Şerife'nin içinde özet olarak vardır. Hani kitapların başında fihriste olur. O fihriste de içindeki bütün konular tadat edilir. İşte şu sayfada şu var, şu sayfada var. Kitap onun açılımıdır. Aynen öyle de Kur'an-ı Kerim Fatiha-i Şerife'nin özet olarak verilmiş şeklidir. Gerideki bütün sureler, ayetler onun açılımıdır. Ne demek istiyoruz? Kısaca Kur'an-ı Kerim dört temel meseleden bahseder. Tevhid, Allahu Teala'yı tanıtır bize. Tevhid akidesini anlatır. Ahireti anlatır. Ondan sonra nübüvveti anlatır. Ve adalet, hayatla ilgili adaleti anlatılır. Yani Kur'an-ı Kerim'in bütün meselelerini bir tasnife tabi tutup da özetleyecek olsak bu dört ana rükün ortaya çıkar. Şimdi orada Besmele ile başlıyoruz. Allahu Teala tanıtılıyor. Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyoruz. Cenab-ı Hakk'ın alemlerin Rabbi olduğu rububiyeti anlatılıyor. Allah anlatılıyor. Er-Rahmanir-Rahim de gene Allahu Teala'nın rahmet sıfatı nazara veriliyor. Maliki Yevmiddin'de ahiret ifade ediliyor. Ahiret, din gününün sahibi. Ondan sonra İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in dediğimizde de tevhidin ta kendisi. Hem uluhiyet hem rububiyette tevhid ikrar etmiş oluyoruz. Allahu Teala'ya bunu beyan etmiş oluyoruz. İhdine sıratel müstakim. Sırat-ı müstakim de İslam'dır, adalettir. Adaleti anlatıyor. Adalete işaret var ve sırat-ı müstakimi anlatılan bir sonraki devamında da sıratellezîne en'amte aleyhim, kendisine nimet verilenlerin yolu diye tarif ediliyor. O nimet verilenler Nisa suresinde açıklanmış. Peygamberler ve onların izinde giden sıddıklar, salihler, şehitlerdir. Ve yine o yolun, sırat-ı müstakimin gazaba uğramış ve dalalete düşmüş Yahudilerle Hristiyanların yolu olmadığı anlatılıyor. Demek ki Fatiha'da tevhid var, ahiret var, nübüvvet var ve adalet var. İşte bu Fatiha-i Şerife'yi okuyoruz. En merkezinde de Hatme-i Hacegân'ın, büyük hatmenin, büyük hatme, küçük hatme diye ikiye ayrılıyor. Bu toplu bir zikirdir. Genellikle toplu olarak yapılır. Günde bir sefer yapılır. Bizim yolumuzda ikinden sonradır. Daha sonra memurların ikindi hatmesine çalışanların yetişemediğinden dolayı saadatlar içtihat etmiş, manevi işaretle yatsıdan sonra da yapılmasına müsaade etmişler. Büyük hatmenin merkezinde 1000 tane İhlas-ı Şerife var. İhlas-ı Şerife Tevhid suresidir. İhlas suresidir. Burada Allahu Teala en güzel şekilde anlatılıyor. En kısa ama Cenab-ı Hak nedir diye sorsalar İhlas-ı Şerife ile ona Cevap verebiliyoruz. Ve okunmasına, faziletine dair çok hadisler vardır. Bunlardan bir tanesi de 3 İhlas-ı Şerife okuma efendim bir Kur'an-ı Kerim hatim sevabına denktir buyurulmuş. Yani Kur'an-ı Kerim hatim değildir ama hatim sevabı vardır. Allah-u Teala böyle ikram etmiş. Rahman ve Rahim olan Allah kim karışabilir ki? Bize ikram etmiş, lütfetmiş. İşte hatmenin merkezinde bu 1000 tane İhlas-ı Şerife vardır. Şimdi onu 1000'i 3'e bölersen 333 Kur'an-ı Kerim hatim sevabı var. Tabii ki hatme olsun, diğer zikir olsun, biz onları Allah rızası için yapıyoruz. Yani böyle sevap bonusu biriktirmek maksadı başta değil. Ama bunları da söylüyoruz. Kitaplarda söylemiş, büyükler de söylemiş, teşvik olsun diye. Yani bazı insanlar böyle teşvik olursa daha da şevklenir, yapar. Ama şunu unutmayalım. Biz Allah rızası için hatmi hacegan yapıyoruz. Rabbimizin huzuruna çıkıyoruz. Fezkürûni ezkürküm ayeti kerimesinin gereğini yapıyoruz. Ya eyyühellezîne âmenü zikrullâhe zikran kesîrâ ayeti kerimesine uyuyoruz. Onu zikrediyoruz. Oturarak yapılır, halka halinde yapılır. Yine Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala'yı ayaktayken, otururken, kuuden ve yan üzeri yatarken zikrediniz buyuruyor. İşte bu da oturarak Allahu Teala'yı zikretmedir. Halka halindedir. Halka olmasına dair Efendimiz Aleyhisselam'ın sahabelerle uygulaması vardır. Bir gün aramızda garip, yani yabancı var mı diyor. Yok denince kapıları pencereleri kapatın diyor ve sahabe-i kiramla beraber kelime-i tevhid zikri çekiyorlar topluca. Bak hatmede de ne var? Hatme nakşilere mahsustur. Adabı yapmamış olan kimseler o adabı yapmadan içeri alınmaz. Ondan sonra kapı pencere kapatılır. Hepsinin sünnette delili var. Sonra taşlarla sayılarak yapılır. Bunun da delili var. Gerek sahabe-i kiram, gerek ezvacı tahirat annelerimizden böyle hurma çekirdekleriyle, taşlarla virt çekmişlerdir, tesbihat yapmışlardır. Efendimiz Aleyhisselam onlara bir şey dememiştir. Yani tasvip etmiştir. Dememesi tasviptir. Dolayısıyla caizdir. Onun da delili var. Tabii ki namaz tesbihatında eftal olan parmak boğumlarıyla sayı çekmektir. Ama onda zorluk varsa veya daha çoksa zikir adedi, bunları da kullanmak, tesbihte kullanmak caizdir. Şeriatın içindedir. Hiçbir tenkit edilecek tarafı yoktur. Sünnette de delili vardır. Peki bu hatmeyi niye yapıyoruz? Hatmenin hatim sonuna ulaştırmak demek. Mesela Kur'an'da da değil mi? Fatiha'dan başlayıp Nas suresine kadar gelince Kur'an hatmi diyoruz ona. Yani o şey başından sonuna ulaştırılmış demektir. Bu dervişler, sofiler bir yerde toplandıkları zaman oturuyorlar, sohbet ediyorlar, ilim tahsil ediyorlar. En son sonuna vardığında bu hatmeyi yapmışlar. Yani Meclisi böyle taçlandırmışlar. Tabi sahabeler de dağılırken mesela Asır suresini okurdu en sonunda. Oturur, konuşurlar, sohbet ederler. Kalkacakları zaman vel asr o sureyi okurlardı. Böyle var. Sünnette de var. Bunu tertibi içtihadi bir konudur. Biz ancak bu kadar söyleyebiliyoruz. İlmi ledüne bakan yönü de var. Ama ilmi ledün herkesi bağlayan bir şey değildir. Fakat fıkıhtaki kıyas-ı fukaha, fakihlerin içtihadı gibi tarikatta da müçtehit olan mürşitlerin içtihat hakkı ve yetkisi vardır. Şeyh Abdülhalik el-Gücdevani Hazretleri bunu tertip etmiş. Sayılarını, hakkı vardır, yetkisi vardır. Allahu alem manevi işaret, ilhama da mazhardır. Ama oralara girmiyoruz efendim. Onlar ehlinin arasında kalsın. Umuma bu şekilde açıklamak kafidir. O şekilde tertip etmişler. İşte burada şey devreye giriyor. Mesela niye 79 İnşirah suresi? Büyük Hatme'de o da okunur. Niye 1000 İhlas? Kardeşim işte burada teslimiyet gerekli. Yani mürşidini ararken aklını kullan. İlmi kıstaslara vur. Ama kamil bir zat bulduktan sonra o hatmi haceganı yapmamızı tavsiye etmiş ve usulünü bize öğretmişse bunun artık suali olmaz. Bu dışarıdaki insanları ilgilendiren bir şey değil. İçerideki adam da onu kendisine rehber kabul etmiş. Yani doktora niye sabah akşam diye soruyor muyuz? Mesela bazen 2 adet veriyor. Niye 2 tane diye soruyor muyuz? Sormuyoruz. Niye? Güveniyoruz ona. İşinin ehli, hekim, hazık, ondan fayda görüyoruz. Bu şekilde bu saadatların dediğinde yaparsak, usullerine uyarsak inşallah çok fayda görürüz. Hatmeler genellikle dergahlarda yapılır, toplu halde yapılır. Ama bu demek değil ki tek başına yapılmaz veya evde yapılmaz. Yapılır. Küçük hatme evde de yapılır. Dergaha gidememişse ne yapacak Sofi? Bu sefer evinde yapacak. Ailesiyle yapar. Çok güzel olur. Bir insanın oturup ailesiyle her gün evinde hatmesini yapması yatmadan önce o evi nurlandırır yani. O evi nurlandırır. Küçük hatmede de İhlas-ı Şerife'nin yerine 500 sefer Ya Baki Entel Baki. El Baki ismi şerifi zikredilir. Bu da estağfirullah küllü şeyin halikun illa vechhe ila ahiril ayet. Onun tefsiridir. Yani her şey helak olucudur Allah'ın zatı hariç. Şimdi Ya Baki Entel Baki bunu söylüyoruz. Bunun manasını bilerek söylemek lazım. İhlas-ı Şerife'yi okurken de manasını bilerek söylersek çok faydalı olur. Çok kıymetli olur. Yani kul huvallahu ehad de ki o Allah tektir. Bunları böyle öğrenmek lazım. Bunu da öyle. Yani küllü şeyin halikun illa vece, her şey fanidir, helak olacaktır Allah'ın zatı hariç ve Allah'ın rızasına bakan hariç. Bak ihlasla yapılan ameller Allah'ın zatı baki olduğu gibi yani sonu yok.
Evveli de yok. Onun zatı için yapılan ibadetler, ameller de helaktan kurtuluyor. Boşa gitmiyor. Ahirette önümüzden geliyor. Sevap olarak geliyor, nimet olarak geliyor. Böyle tefekkür edilerek okunursa ihlası artırıcı bir fayda temin eder. Ya baki, ey baki olan, entel baki. Ancak sen bakisin. O zaman ben bütün hayatımı, ömrümü, vaktimi, paramı, her şeyimi senin rızan için harcamaya gayret edeceğim. İnşallah boşa gitmesin, İsraf olmasın. Değil mi? Birisine bir para veriyorsun. Öyle verirsen vermiş oluyorsun. Para cüzdandan çıkar. Allah rızası için kalbinden niyet geçirirsen sevap olur. Ondan sonra birincide adamın işi görülür, ikincide senin işinde görülür. Hem adamın işi görülür hem de verdiğin paranın en az 10 katı kadar ahirette sevap alırsın. O halde ihlası kuvvetlendirici yönü vardır. Bir de tedavi yönü vardır. Ya baki entel bakinin. Şimdi hayatta her şey istediğimiz gibi olmuyor ki. Bazen hasta da oluyoruz. Paramız da kayboluyor, değil mi? Şöyle diyor, kaybediyor, çaldırıyor. Ne olacak bu kayıplarda? Sırf para değil, sağlıktan da imtihan oluyoruz. Paradan da imtihan oluyoruz. Bir yara geliyor, bir üzüntü geliyor. İşte o üzüntüyü ya baki, entel bakiyi şuurla söyleyip, madem ki sen bakisin, gerisi hep fani, bunlar da fenaya gitti. Ya Rabbi sen varsın ya, bana yeter demek o kalbi yaralarımıza merhem olur. Bak, hem ihlası kazandırmaya vesile olur, hem de kayıplarımız, üzüntülerimizin yaralarını merhem olur, kalp huzurumuzu toplarız. Büyüklerimiz tecrübeyle sabit buyurmuşlar. Küçük hatme yapıldığı mekana, büyük hatme de yapıldığı beldeye bela ve musibeti def etmeye vesiledir demişler. Nurani vesilelerdir. Bu tabi işimizi gücümüzü düzgün yapmama manasına gelmiyor. Ev yapıyorsan güzel yap. Tedbirini al, şunu et, bunu et. Ama manevi bir vesile de olarak bunun tecrübeyle sabit olduğu büyüklerimizden nakledilmiştir. Bu da faydası var ama biz gene bunun için de yapmıyoruz. Ne için yapıyoruz? Allah rızası için yapıyoruz. İşte ailede de yapılır, tek başına da yapılır. Tek başına büyük hatme olmaz. Zaten 10 taneden aşağı olunca küçük hatme yapılıyor kişi sayısı. Kişi oturur tek başına seccadesinin üstünde küçük hatmede okunacak olan şeyleri tek başına okuyabilir, okumalıdır. Zor değil. 20-25 dakikasını alır. En fazla. Benim gibi yavaş okuyan insanlar için söylüyorum. Hızlı okuyanlar daha çabuk da yapar. Yani oradaki bütün şeyleri taksim etmeyecek, hepsini kendi okuyacak. Ne varsa hatmesiz kalmamak lazım. Tek başına da yapılır. Aileyle yapılırsa çok güzel olur. Çoluk çocuk evde yani ev nurlanır. Hatta rahmetli Sultan Seyyid Muhammed Raşid Hazretleri zamanında Yarbay abi çok muhabbete galebe edince böyle tek başına küçük hatmeyi bırak, büyük hatme müsaadesi almış.
Adapta olmadığı halde yani. Ona istisna yapmışlar. Çok muhabbet olduğu için. Yarbay abi oturup tek başına büyük hatme yapıyormuş. Ha bu adapta yok. Ama şeyhin yetkisi var mı? Var. Vermiş. Biz mesela Gavsımızın zamanında bir Kadir Gecesi arkadaşlar gelmişti. 8 kişiydik. Kadir Gecesi ya. Hani sevabımız çok olsun dedik. Gavs Hazretlerini aradık. Gecesini tebrik ettik. Dua aldık. Bir de müsaade istedik. Yani 8 kişiyiz. 10 kişiden aşağıyız. Acaba bu geceye mahsus olmak üzere büyük hatme yapabilir miyiz diye bize müsaade etmedi. Yani küçük hatme yapacaksınız dedi. Gavs Hazretleri adab hususunda çok daha titizdi. Biz de küçük hatme yaptık. Yani büyük hatme yapalım, küçük hatme yapalım, hatmesiz kalmayalım. Bunun faydası şu olur. Mücadeleyi hatme üzerinde verirsek namazımızın tesbihatı, namazımız kurtulur. Şeytanla orada mücadele vermiş oluruz. Nefsle orada mücadele vermiş oluruz. Bu nafile ibadettir, müstehaptır. Sünnetler, vacipler, farzları sağlam almış oluruz. İnşallah bu şekilde hatme-i haceganları yapmaya devam edelim. Hatme-i hacegan yapmak için saadatlarla beraber cemaat halinde tövbe edip 8 şartı bir sefer yapmak kafi. Onu yapan herkese hatmenin nasıl yapıldığını kardeşler tarif ederler. Onlar da katılır. Yani müstehap bir ibadet. Büyükler bunu takip etmiş. İnşallah Allah Teala ölene kadar bizlere de yapmayı nasip eylesin. Rızasına vesile eylesin. Böyle günde 25-30 dakikayı toplu bir şekilde veya münferit şekilde Allah Teala'nın huzurunda geçirmeyi bizlere nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.